<laughs> El kadar çocuk ne yapar, nereye gider? Kimseleri bilmez Allah'ım. <laughs> Evet Defne, ebe kızım ben kardeşinizi kollayın, gözünüzden ayırmayın dedikçe.
Defne Hanım'ın başka işleri vardı.
Ya sen kes sesini ya. Ya ben nereden bileyim anne, çıkıp giderken koskoca konakta kimse görmedi mi ya?
Ya yeter tamam. Böyle birbirinizi suçlayarak çocuk bulunmaz, vakit geçiyor.
Oh Allah!
Hadi çıkalım dört bir koldan arayalım çocuğu. Mahmut sen de karakola haber ver. Bir insan evladı bulduysa illaki polise teslim eder.
Oğlum!
Anne! Anne!
Seyit Ali!
Oh, dedeyle mi geldin sen? Çok şükür, çok şükür. Nasıl korkuttun bizi?
Oğlum! Seyit Ali!
Sokakta bir çare dolanırken buldum.
Kaşla göz arası ne ara çıktı gitti vallahi anlamadım.
Anne! Anne!
İyi misin bakayım? Bakayım bebeğim sana ben çok şükür Allah.
Biraz iyi gibiyim. Çok korktum.
Ne oldu? Nereye gittin yavrum?
Köpeği seviyordum. Ev kayboldu.
Sokakta beti benzi atmış, korkudan titriydi bebe.
Anne!
Oh.
Aha şurada bu kadar adamsız. El kadar bir çocuğa sahip çıkamayız. Bir de utanmayız.
Beyhan su getir.
Bir daha öyle tek başına çıkıp gitmek yok değil mi? Değil mi Seyit Ali'm? Çok şükür dede mi buldu seni? İyi ki dede bulmuş seni. İyi ki dede bulmuş.
İyi rast gelmişsin Seyit Ali. Çok şükür sana rastlamış oğlum.
Kafasına göre iş yapanın sorumsuzluğu bitsin artık. Hastanede işbaşı yapmışsın kafana göre. Bunun da hesabı sorulur Melek Hanım.
Ver bebeğim benim. Bir yudum daha al bebeğim. Tamam. Ya. Dede mi buldu seni? Ha? Dedeyle mi geldin?
Kuzum, kuzum benim. Çok korktum, çok, çok. Hadi terlemiş. Al şunu çık yukarı.
Gel üstünü başını değiştirelim güzelce gel. Oh, oh benim miniğim koğlan benim. Defne, Kerem, siz de benimle gelin yukarı.